Selamlar chat, ben Rero. Bugün sizlere ngrok kurulumunu göstereceğim. Ee, bu arada YouTube kanalımız var, büyüyoruz. En azından dedim ki bize özel bir web site de yapayım. Yani şu anlık yani temel düzey işte. Büyüteceğim. YouTube'dan kaldırılan videolarımı oraya atacağım. Hani maksat herkes görsün. Şimdi size ngrok kurulumunu gösteriyorum. İlk önce Chrome'a giriyoruz. Buraya ngrok Termux yazıyoruz. Burada run, run official ngrok in Termux yazıyor. Ona tıklıyoruz. Sonra bu linki kopyalıyoruz ve Termux'a giriyoruz. Şunu şuraya alalım. Ve indiriyoruz. Ben indirmeyeceğim tabii, sadece kodları vereceğim. Çünkü bende indirili. Git clone. Hadi tıklayayım. Sonra işte linki yapıştırıyoruz. Şimdi L S deyip dosya alt dizinlerine bakıyoruz. Ve C D C D deyip Termux ngrok'u seçiyoruz. Paste L S, sonra bas install nokta sh diyoruz ve enterliyoruz. Ben enterlemeyeceğim. Niye? Kurulum uzun sürüyor ve bende kurulu zaten, gerek yok. Ondan sonra ne yapıyoruz? Sonra çoğunuzda çalışmayacak. Niye diyeceksiniz? O zaman ne anlam var diyeceksiniz. Şimdi çalıştırmak için A P I lazım bize. Ve biz gelip burada ngrok setup'a gireceğiz. Siz burada giriş yapacaksınız. Giriş yaptıktan sonra burada ngrok config at auth token yazıyor. Onu işte kopyalayacaksınız böyle. Sonra gelip sadece yapmanız gereken paste deyip yapıştıracaksınız. Kaydedildi. Şimdi nasıl çalışacak? İlk önce buradan çıkayım. Hı. Şimdi yapmamız gereken şu. Ngrok H T T P ve port numarası. Ben seksen diyorum. seksen seksen diyorum. Bunu yaptık. Sonra geliyoruz buraya. Neyi çalıştıracağız? Ngrok neyi arıyor? Bizim localhost'ta yaptığımız şeyleri dış dünyaya açıyor. Hemen gelip C D Z Fisher diyorum. L S diyorum. Bas Z Fisher nokta S H diyorum. Açılsın. Sonra sıfır iki diyorum.
Sonra takipçi sitesi yapalım. sıfır üç diyorum. Ve buradan localhost'umuzu seçiyoruz. Evet diyoruz. Az önce girdiğimiz port numarasını yazıyoruz. Ve kuruldu. Ben de çalışmayabilir çünkü benim A P I'm ban yemişti. Size net çalışacaktır. Sonra geliyoruz, Chrome'a alıyoruz linki. Bakalım çalışıyor mu, bende çalışmıyor mu? En son ban yemişti. Bakalım. Evet. Yasaklı bir sayfa kullanmışım falan filan işte. Bu yasaklı sayfa dediği şey de ben phishing çok kullandığım için. Hani oltalama saldırısı vesaire. Burada ngrok çok kullandığım için ve bu yasa dışı olduğu için ngrok beni banladı. Sizi hemen banlamaz. Banlarsa da yeni yazarsınız. Yeni çözümü belirtirim. Çok rahat bir şekilde. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Ve kanala abone olmayı, beğenmeyi de unutmayın. Beğenin ki videoların yenisi daha da gelsin.